Memur ve emekli Temmuz'da ne kadar ara zam alacak? Bunun için enflasyon farkına bakacağız tabii. Şimdi ara zam zamanı da yaklaşıyor artık. Yıl ortasına yaklaşıyoruz. Enflasyon farkı da netleşiyor. Ocak, Şubat, Mart enflasyonları belli oldu. Yani üç aylık enflasyon be- farkı belli olmuş oldu böylece. yüzde on üç aylık enflasyon farkı. Şimdi önümüzde Nisan, Mayıs, Haziran enflasyonları var. Bu ayların enflasyonları da açıklanınca altı aylık enflasyon farkı belli olacak ve zam oranları netleşecek. Ama şimdiden hesaplamalar yapılıyor, öngörüler var. Özellikle bu konuda öngörüleri tutan bir isim S G K uzmanı Özgür Erdursun'un bir hesaplaması var. altı aylık enflasyon farkının yüzde on beş civarında olacağını hesaplıyor Özgür Erdursun. Bu durumda S G K ve Bağkur emeklilerine ara zam yüzde on beş düzeyinde yapılacak. Memur ve memur emeklisi tabii sözlü, toplu sözleşmeden de etkileniyorlar. Onlara da yüzde on iki zam geleceğini hesaplıyor. Sizce bu oranlar yeterli mi? Sesinizi duyar gibiyim. Tabii ki yeterli değil. Yorumlarda yazın ne kadar olmalı?